Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda kim var? Gelin. Bu da. Dur ben göstereyim. Bakın. Beş tane yavruları oldu Karam'ın. Bakın Karam. Karam köpek. Yani Karam bu. Çok tatlı böyle geziniyor. Gelin. Gelin. Birazcık da sallanalım mı arkadaşlar? Gelin. Beni sallayın. Karam. Karam dikkat et. Karam dikkat etsin bu arada. Fena geçer yoksa. <laughs> Burada kaydırak var. Dur. Bu, bu mesela çok hızlı. Şimdi davulumuzu göstereyim. Şöyle. Bum bum bum. Bum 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 bum. Karam! Karamdan ben çok korkuyorum. Arkadaşlar bak şimdi. Ben Karamdan çok sevmiyorum. Çok sevmiyorum çünkü çünkü yani Karam beni korkutuyor. Gel Karam. Karamcığım. Yavruları. Yavruları da tekrar gidelim. Aa, ne yapıyorsunuz siz? Ne haber? Gel kucağa. Onun ismi ne?
Ne olsun?
Pamuk.
Olur. Hepsine bir isim koyalım hadi.
Hmm. Aa sen. Hepsi pamuk olsun.
<laughs> Neden? Bulamadın mı isim?
Evet. Bence benim gibi Asel olsun hepsi. Ya. La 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 la. Bakın kucağıma alabiliyorum.
Diğerlerini de göster.
Takla attı. Sıra.
Şöyle. Şöyle. Gelin. Karam. Top oynayalım birazcık daha. Başlattım. Kankalar. Bir gün karama, karama gezdirmeye çıktık. Birazcık geçsin hava alsın diye. Ben de tutabilir miyim?
Tut.
Gezdirelim mi? Şu an arabaya bakıyor. Gel. Bakacak. Hadi. Gel.
Hadi çek biraz.
Birazcık daha mı çekeyim?
Hı.
Sen bırak, ben gezdiriyorum şimdi.
Allah.
Karam tavukları kovaladığı için geri yuvasına götürüyoruz. Hadi gel Karam.
Hadi çek.
Ah. Şöyle. Arkadaşlar Karam Hanım. Anam. Merhaba arkadaşlar, tekrar geldim. Çünkü size hoşça kal demedim. Hadi hoşça kal. Bir dahakine yine geleceğiz. Bu sefer de Karam, Karam'ı göstereceğiz. Ebru çekiyor bu arada video. Bay bay.